Yeni Polo, sahip olduğu gelişmiş dijital teknolojiler ve sınırsız bağlantı olanaklarıyla hem sizi hem de akıllı cihazlarınızı dışarıdaki dünyaya bağlar. Elbette bu bağlantının hiçbir zaman kesilmemesi için kullandığınız akıllı cihazınızı zaman zaman şarj etmeniz gerekebilir. Bunun için aradığınız tüm kolaylık yeni Polo'da. Önce kablosuz şarj pedini inceleyelim. Eğer mobil cihazınız iOS işletim sistemini kullanıyorsa, kontak açıkken vites kolunun önünde bulunan yüzeye bırakmanız yeterli. Ancak eğer Android işletim sistemine sahip bir cihaz kullanıyorsanız, önce bu fonksiyonun açık olduğundan emin olmalısınız. Bunun için Ayarlar, Pil ve Cihaz Bakımı sayfasından pil sayfasına ulaşın ve diğer pil ayarları üzerinden kablosuz şarjı aktive edin. Şimdi tamam. Mobil cihazınızı kablosuz şarj pedinin üstüne koyun ve şarj başlasın. Ayrıca ön ve arkada bulunan yüksek hızlı USB-C girişlerini kullanarak kablosuz şarj özelliği bulunmayan mobil cihazlarınızı şarj edebilirsiniz.
Volkswagen.